Evet arkadaşlar. Saat kaç? Saat 5'e 5 var. Meraya geldik ve malzemeleri toparlıyoruz. Saat 5 diyelim. Saat 5 ve meradayız. Elimizden geldiği kadar bir şeyi unutmadan aşağıya inelim. Evet arkadaşlar, oltalarımızı attık. Şimdi artık bekliyoruz. Yemlerin ağızlarını kapatalım şöyle. Ne olur ne olmaz. Bütün oltaları attık. Şimdi bekliyoruz. Bunlar kullandığımız şeyler. Atalım içeri. Bunları atalım çantaya. Envai çeşit yem var abi. Envai çeşit yem var. Bu boş dursun kenarda. Tamam. Bunları böyle dursun kenarda. Hadi bakalım hayırlısı. Şöyle bunlara bakacağız. Bunları bir bir kullanıyoruz. Zaten pembe topa bunu kullanıyoruz. Bunlar glow'lar, bunlar kurtlar. Böyle devam ediyor arkadaşlar. Evet, hadi bakalım rastgele. Alalım atalım. Evet. Şöyle. Birazcık daha. Böyle hem ellerimizi yıkamış olalım. Hem de taş atalım biraz. Balık hareketlensin.
Bu yeter. Şunları da atayım bir. Şunları da atayım, tamam dur. İşte bu kadar. Hadi rastgele.
Allah Allah.
Ne, almıştır onu. Ona bir defa vurdu mu ta onu o gidiyor bak şu anda. Aa da çıktı.
Tam alamıyorum.
Ey de bir şeydi ya. Ey de bir şeydi, ağzından çıktı ya. Yani kopmuş da olabilir.
Yani kopmaz ya.
Koptu koptu. Salak gibi asıldık ya. Bırak gitsin de ya. Koptu ya. Bir yere taşa mine sürttü, koptu. Gitti balık. Takımın hem de bu sağlam misinadır ha. Demek ki taşa kestirdik. Bırak gitsin de. Takımın gittiğine mi üzülürsün? Balığını gittiğine mi üzülürsün? Takım, yem, kanca her şey üzerinde. İşte insanı sinir eden de bu. La bırak gitsin de. İşte büyük balık biraz dibe zorluyor. Dibe zorlayınca taşa sürttürüyor. Yani yine belki de kendi kendine bıraksan bile kopabilirdi. Çünkü taşa sürtüyor sonuçta. Aşağı doğru zorluyor. Balık aşağı doğru zorluyor. Taşa sürtüyor. İşte balık yukarı çıkacak ki ancak kurtar.
Yukarı çıksa da bu sefer atlamayla kopartıyor.
Yok. Onu işte kalama ayarını iyi yaparsan olmaz. Bak oraya gitti balık bak.
Şimdi kanca ağzına gitti değil mi?
Ha. Gel lan buraya. Namussuz seni. Başlangıç için idare eder abi. Bak. Misina çıktı çıkacak ha. <laughs> Hadi gel buraya. Ha da çıktı. Gel buraya. Çıktı bak. Çıktı hemen ağzından. Dur lan. Şikayetçi seni. Rastgele. Aldı gidiyor abi.
Aldı gitti ama bıraktı bir şey.
Bıraktı mı?
Bilmiyoruz, bakıyoruz abi.
Evet sevgili takipçilerimiz. Günün ilk balığı geliyor. İyi bak. İyi bak. Ha, come on. Come on.
Epey bir sürükledi ya.
Ya o kalamar dedim 5 kilo gelir.
Bekleyelim abi, sabırlı olalım. Acele edersek bir çuval inciri berbat ederiz abi.
İyi gitti ama yani.
Evet. Yine bıraktım abi serbest. Bakalım ne yapacak. O belki de almış da gidiyor da belki de. Bak çünkü ucu sağ tarafı gösteriyor. Biz bekleyelim abi. Sabırlı olmakta fayda var.
Nerede abi?
Çünkü onu o anda zımbalasaydık belki de almıştık onu.
Aynen. Biraz zile takıldı. Önce zımbayı vurup sonra zili alsaydım ki o iş olmuştu.
Olabilir ama o bir kere almışsa daha onun kurtuluşu yok. Demek ki almamış.
Senin oltaların hep aynı. Mı? Evet. Hepsini aynı yerden alın herhalde.
Aynı aynı. Evet. Epey aldı gitti bıraktı.
Eyvallah. Tamam. Tamam.
Yani ben onu elime alsam bile yine bekleyecektim. İyice alıp gitmesini bekleyecektim. Ondan sonra zımbalayacaktım. Yani evet.
Ama çok iyi gitti orada.
Onu şimdi iyice iyice gitmeden zımbalayamazdım yani. Zilin önemi yok ama
Olsun, hareket oldu.
o yine gitseydi giderdi yani. O demek ki tam almamış ağzına.
Hareket oldu. Hareket güzel oldu.
Evet. Abi yemlerimizi güzel attık. Bunda da bir oynama var ama. Yani onda da bir oynama var. Yani şu anda benim oltalarda hepsinde bir hareketlilik yapabilir. Çünkü yemleri tazeledim abi. Tam aradıkları şey zaten. Daha ne olsun. Şunu kenara alsak üstüne bir şeyler koyarız ama bilmiyorum. Bana doğru gelsin de bakarız.
O oradaysa o yine alır abi.
Alır abi.
Evet. Kapatalım şimdi. Alırız ya, ayarlarız ya. Bir bakalım da duruma göre.
Yeter ki olsun anla da bir şekilde gelir.
Bir birden vurdu işte. Aldı o yan doğru gidiyor. Öyle büyük bir şey değil ama işimizi görür yani.
Olsun olsun. Umut verir umut. Ha burada umutsuzluktan kırılıyor.
Action mi var?
Var var kanki.
İyi.
Ha burada umutsuzluktan kırılıyor. Biraz umut olsun bize.
Geliyor geliyor, iyidir ha. İyidir iyi.
Bir görelim.
Ana burada bayağı iyi ya.
Hı hı.
Boyunu posun endamını ha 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 burada.
Korkma korkma bak.
Oo baba baba. Boyunu posun endamını görelim.
Acele etme, acele etme.
Uuu iyi aksiyonu var ha. Hah, hale. Eğer kancadan kurtulmazsa
Ha bu namussuz.
Yok kolay kolay kurtulma.
çok kokuyor, çok şey var ya, çok aksiyon yapıyor. Geç sert yapıyorsun herhalde.
Orada da bir şey oldu bak.
Balık ha.
Abi sen suya sok abi onu. Suya sokar mısın abi? Benim söylediğim gibi yap abi sana zahmet. Sok suya, suya sok. Sok abi ha. Ben şimdi ayarlayacağım. Üstüne gelince öyle değil, öyle değil ama sakın.
Şöyle mi?
Şöyle ha. Aşağı doğru indir abi şöyle. Suya indir abi şöyle ha. Suya indir ha. Onu ben ayarlayacağım abi.
Taktın ölecek oltaya ya.
O önemli değil, o önemli değil. Yorulmasını bekliyorum abi. Şeyi kısalttım.
Şu balığın yakışıklığına bak ya. Allah'ım yarabbim ya.
Evet. Bak sen sakın yukarı kaldırma. Sana ben deyince kaldır. Tamam mı?
Tamam.
Hazır ol. Getiriyorum. Getiriyorum şimdi.
İşte bu kadar.
Tamam, çok yukarı kaldırma. Çok yukarı kaldırma, yırtılıyor abi. Ha, hemen şöyle şöyle kıyı alalım abi, sana zahmet.
Tamam. Çok yakışıklı.
Ha, buraya bir yere alalım abi.
Evet.
Teşekkür ettim abi.
Günün paşası.
Evet. Bu yine standart boylar. Çok da büyük değil bu yani bunlar. Sana zahmet şunu da tutarsın abi şöyle.
Bugünün en iyisi diyelim abi.
Heh. Şöyle.
Ama balığın yakışıklılığını görüyorsun değil mi?
Çok güzel ya.
Evet. Rengini gördün değil mi abi suda parlamasını?
Çok güzel.
Az aşağı indirelim abi ki heh, yere şöyle tutsun. Heh, havaya kaldırmayalım ki yırtıyor.
Nasıl bakalım?
Şey yırtıyor. Yerde zıplasın dursun abi.
Ha yemlemeye gidiyor.
Evet abi. Evet abi, yine Libra'mız her zamanki gibi yine iş yaptı abi. Şimdi bunu buradan önce şunu çıkartayım bir. Burada da bir tane var abi biliyorsun. Hemen bir alttakinden bir tane daha çıkartalım. Bunu da böyle yapıyoruz. Getiriyoruz buraya abi. Şöyle takıyoruz. Hiç uğraşmıyorum ondan sonra. Bu iş bitti abi. Ve
Hadi git. Biz de gel.
nereye giderse gitsin.
Ya hadi.
Suya iade, evet.
Çok yakışıklı vallahi.
Bu iş tamamdır abi.
Çok güzel.
Usta bunu çıkartayım.
Hayırlı olsun.
Bu zaten burada değil mi? Teşekkür ettim. Abone alayım ben. Bunu şöyle bir suya sokalım. Yıkayalım ki sonra kokuyor abi. Kokmuyor da kokarsa diye. Şöyle dursun abi. Onu da şimdi şey yapalım. Evet, rastgele. Kepçeci başı ne yapıyoruz? <laughs>
Bir şey yapsın bir.
Onu asılıyor abi. Onu asılıyor abi.
Ben buradan öncesi. Al beni, al beni, boğuluyorum desin yani. Kurtarın beni.
Tutun da gene suya koy.
Baba baba.
Onu aldı aldı.
Bunu yavaş yavaş alalım abi.
Şeyler var.
Buldum ben.
Duruyor ama. Ha gidiyor aşağı uğraşıyor bak.
Aha. Aldı onu, aldı.
Alsın gitsin de. Onu aldı abi.
Ondan sonra da bunu basacak.
Hiç çekmiyor ki.
Bir de sana doğru gidiyor.
Aldım abi.
Büyük mü?
Büyük abi. İyice büyük abi.
Biz buradayız abi, sıkıntı yok. Bak senin balıklarını çıkartmaya çalışıyor. Olmadan ama çıkaralım onu.
He, boğulmadan çarpmamız lazım abi. Doğru diyorsun abi. Bir şeyler üzerini tutuyor ama hadi hayırlısı. Bunu fazla dikmeye de gelmez ya. Ağzından çıkar namussuz köpek ya. İyi de büyük bir şey bu ya. Dibe basmasa bari.
Bir tane oltaya mı taktın, ne yap?
Taksın hadi, problem değil. Problem değil abi.
Sen abi oltaların başına geçsene.
Ha burada abi, ha burada. Ha burada abi, aha. Gel abi.
Oo baba yaro. Kaldır bakayım, göstersin kendini, ona göre şekil alalım.
Ha, sen suya sok abi. Sen suya sok abi. Suya sok sen. Ben bunu çekiyorum abi kendimize doğru.
Ha, iyi güzel.
Görüyorsun abi.
Gel, yakışıklı.
Şimdi abi dur. At at at.
Yok yok şimdi değil.
Ha. İşte bu abi. Kaldır abi. Teşekkür abi.
Ne demek, ne demek.
Abone sen şöyle tutarsan ben hemen bunu çıkartırım.
Gel yakışıklı.
Şunu alalım abi. Bir de şunu şöyle azıcık tut abi.
Tamam.
Tamam. Hemen. Bak yine buna vurmuş abi. Yine bizim şeyde abi hamurlu. Dursun abi şöyle. Şey, toprağa sürsün dursun abi. Bunu böyle bir şey mi oldu burada? Ne oldu abi ya?
Biraz karıştı.
Buradan çekersen bir şey olmaz abi. Çek abi yukarı kaldır kaldır kaldır. Benim Rocky yok. Geçen elimi yırttın zaten. Bugün de aynısını yapma bana. Hiç aynısını bir daha
Atıyor bu.
boğulsun abi.
Şimdi biraz da önümüzü ayak papucumuzu çekmeyek abi. Bazıları gibi bize papucumuzu çekmeyelim abi. Şöyle ileri doğru gitsin abi. Batması lazım aşağı doğru. Güneş yerse perişan olur abi.
Kötü olur.
İşte onun bir ayarı var. O ayarını yapmamız lazım. Heh. Şöyle yapmamız lazım abi. Olacak inşallah. Bir dahakilerini öyle yaparız. Yer çekeriz. Hadi bakalım rastgele. Heyecandan aklımıza mı geldi kamera açmak abi? Bak abi suyun üzerinde görüyorsunuz abi. Ben sana ayarlayacağım abi şimdi.
Evet.
Dur abi dur. Öf be.
Evet,
İyi de büyük bir şey ama ha.
beklenen geldi.
İyi de büyük bir şey ama. Bu sıcakta bile vurdu abi. Şuna baksana be abi be. Öf.
Evet. Tamam.
Oradan sen bunu tut abi istersen.
Tuttum.
Ben de bu arada bunu sökeyim. Ha, yani dedim de ben 2,5'a kadar aldım aldım. Almadım nanay. Rastgele.
2,5 oldu mu?
Yok daha var. 2'ye 10 var.
Bye.
Evet. Oltalarımız suda. Bir taraftan balık avlarken bir taraftan da
Evet.
Gökhan Usta.
Şenol Usta.
Hasan Usta'nın
Evet ve Hasan Usta.
Şenol Usta da böyle. Görev başında.
Leo Usta da burada. Evet. Ocak başında ateşimiz de yanıyor.
Evet.
Artı.
dağ başına masa kurdu.
Evet. Ses duydum.
Görev için buradayız.
Şu anda bir sese o kadar ihtiyacımız var ki.
İsimlerimizin sonuna usta eklenmiş olsa da asıl usta kamerayı tutan abi zaten.
<laughs> Yok estağfurullah. Bugün nasibimiz sadece bugün biraz
Evet.
Belli yani.
işledi.
Evet.
Bugün herkes aha
Usta aman aman gidiyor ama.
Nasibimizde bir şey yok.
şey oturuyor abi burada.
Eyvallah gidiyor ama.
Abi işte maalesef arazi şartları.
Az şartlar.
Buraya bir yer yapacağız abi. Başka çaresi yok.
İnşallah inşallah.
Bugün durum bunu gösteriyor.
Mera sahipleri düşünsün.
Evet. <laughs>
Mera sahiplerine buradan göndermelerimizi yaparız.
Evet. Nihat Fishing
Evet.
Nihat Fishing bu işi görsün.
olayları.
İlk çay kime döküyorum?
Evet. Olayları.
Bana.
İlk çay kime döküyorum?
Bana.
Hiç fark etmez abi sen.
Gökhan Reis.
Evet.
Evet aynen.
İkinci çay Hasan Reis.
Ben
Üçüncü çay
Nihat Fishing diyelim. Nihat Özbey.
Nihat Reis.
Evet.
Hatta ilk çayı biz Nihat Reis'e dökelim.
Yok abi sağ olasın. Ben yemekten sonra içmeyi seviyorum.
Ünvanında evet.
O yüzden sen usta ver.
Ha.
He, ben en son yiyorum abi.
Tamam o zaman.
Hep öyle alıştım ben.
Öf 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 öf. Şuraya bak, şu çaya bak. Şu çaya bak, şu çaya bak.
Sıralama.
Şu çaya bak.
Abi bakın bakın, evet.
Evet, evet. Yani biz
Çayımız.
Ama çok da demli dökme yani ha.
he şu
Kime? Gökhan'a mı?
Yok demli zaten.
he evet.
Gökhan Ahmet fark etmez.
Biz
Abi seni de görüntüleyeyim de ustayı bir tanısınlar yani.
sıkıntı yok.
Ustayı bir tanısınlar yani.
<laughs> Şöyle alttan abi şöyle tut abi. Ne yaparsan yap istediğin gibi.
Şunu alır mısın Gökhan Reis?
Heh. Şöyle al.
Gökhan Reis şunu al.
Ne yaparsan yap abi. Çek şöyle. Şu garibanlığımızı gör abi.
Evet.
Şu perişanlığımızı gör.
Dur. Bu gitti ha.
Balık sevdası insanlara neler yaptırıyor.
Evet abi.
Size tavsiyemiz lütfen evde denemeyin.
Evet.
<laughs> Evet. Herkese rastgele.
Söz sizde usta. Ustayı tanıyalım, evet.
Oltası suda olan herkese rastgele abi.
Kıyısından köşesinden bulaşmayın bu işe yani.
Bu usta bu. Ünvan bunda.
Yok abi. Bugün bizim 3 tane nasibimizi aldık.
Adam
Çok şükür inşallah siz de alırsınız.
işte
Bugün bizim de kabul günümüz.
Bekliyoruz abi.
evet.
Geleni kabul ediyoruz ama hiçbir şey gelmiyor.
Evet.
Ses daha yok.
Hayırlısı bakalım be. Şöyle bir yumurtamızı bandıralım bakalım şöyle yumurtamıza.
Rüzgar bile yok. Bir de
Rafadan yumurta böyle.
Evet.
Daha ne olsun ya?
Daha ne olsun? Az bir daha düzlüğümüz olsa.
Özgürüm. Özgür. Özgürlük bu abi, hayat bu abi. İnşallah buraları yapacağız abi.
İnşallah abi.
Anlaşıldı. Anlaşıldı, durumunu gösteriyor. Bu böyle olmayacak.
2 sene sonra geldiğimde burada çadır kuracağım ona göre.
İnşallah abi. Eğer ki
Ya şimdi çok da lüks olursa, çok da iyi olursa buradan kimseye çıkartamayız. O yüzden sıkıntı büyük. <laughs> Yani biraz zor şartlar olsun ki herkes inemez.
buraları
Kapı koyarız başına.
Herkes inemesin buraya.
eğer ki vaatlerini gerçekleştirirsen oyum senin abi.
Eyvah eyvah eyvah. Biz sadece şu anda kanala abone yapıyoruz. Başka bir şey yapmıyoruz abi şu anda.
Tamam, abone olacaksan sen buraya yap.
Olsun.
Ha.
Artı 10.
Gidiyor bak.
Evet, onu da görüntüleyelim.
Bot gidiyor şimdi. Yemlemeye mi gidiyor bu? O bence balık almaya gidiyor bak. O siparişlere bak, siparişlere bak, balık almaya gidiyor
Ne oluyor?
Evet, profesyonel kamerada amatör kameraman.
bence.
Kaç liraya vereyim balığı?
Vallahi bilmiyorum ki, en son 200 liraydı ya. Şimdi bilmiyorum.
Kilosu mu?
Ha.
Başka şey yok şimdi.
Abi şu anda evet.
Çok pahalı abi.
Son çıkma. Şimdi semaverimizi en iyi şekilde çekelim.
Evet abi.
Birazdan da çayımızı içeriz değil mi usta? Çayımızı içeriz. Aynen devam. Güler abi, güler abi. Daha şu anda saat kaç abi? Bak şu anda saat 12 abi.
Abi 3'ten beri buradayız.
Daha 12 abi. Daha 12.
3'ten beri buradayız.
Sabah 3'ten beri buradasın ama yani olur bu işlerde böyle şeyler.
Daha akşam suyu var, gece suyu var.
He, akşam suyu var, o var, bu var abi.
İnşallah.
Masamızı görüyor musun abi sen ya?
İnşallah.
Masa o biçim abi ya.
Masa işte zor şartlar altında.
Evet.
Masayı buraya hatıra bırakacağız. Bunu burada yakmayın.
Ya hemen ya. İki güne yakarlar, yakarlar abi. Bizim milletimiz.
Abi bu masayı lütfen yakmayın. Lütfen bak.
Bizim milletimiz yakar abi.
Sizden rica ediyoruz. Bizim masamızı burada yakmayın.
Olmaz.
Yani buraya güzel bir hizmet, yaptık.
Hiç affetmezler abi. Uçururlar bunu.
İsteriz ki bu hizmet yürüsün gitsin yani.
Ama yok.
Gelecek nesillere kalsın. Gelecek nesiller de faydalanabilsin yani.
Hemen inerken üstüne basarlar, atarlar, fırlatırlar abi hiç.
Yani bunu yapmayın. Burada gelecek nesillere bir miras bırakalım istiyoruz.
Yani çok felaket kayıyor. Şuraya baksana abi ya.
Hasan abi nereye gidiyorsun Hasan abi?
Evet, Hasan Usta kayak merkezinden aşağı doğru iniyor abi.
Gidersen kaşığı.
Hasan iki tane şeker var.
Evet abi. Bugünlük bu kadar.
Yemeğe devam.
Evet, tavşan kanı.
Yemeğimiz devam ediyor. Ava devam ediyoruz.
Aman aman.
Evet, avımız da soframız gibi bereketli olsun inşallah.
Çayımıza. Amin inşallah.
Evet.
Oltası tutan herkese rastgele diyoruz. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
İzleyeceğim kendimi ha.
Evet arkadaşlar. Bugünkü balıklarımız 4 tane oldu. Bugün 23 Ağustos 2025 Cumartesi. Bugün günleri şaşırmadım abi. 23 Ağustos 2025 Cumartesi. Sabah suyundan aldığımız balıklar abi. Tamam mı? Saat 2 abi. Saat 2. Saat 2'de 4 tane oldu. Çok şükür. Verene şükür. Oltası suda olan herkese rastgele arkadaşlar. Seviliyorsunuz.
Ha? Şemsiye kurtarmayacak. Aa, orada ne ha?
Sana şu çadır çok Nasıl çok?
Reis abi kayaları geçeyim mi güneş? Nerede abi?
Şu sırt arka
Bir şey attı o zaman.
Şu taşları bu tarafa geçeyim mi?
şu sırt arka aşağı inecek abi. Ha?
Şu taşları bu tarafa geçeyim mi?
Yok yok, orada arkaya iniyor abi.
Ha, oradan arkaya iniyor. Abi bir daha değiştirmeye gerek yok herhalde.
He he. Yok yok. Hiç gerek yok. Evet abi. Yapımda ve yönetimde emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Bugünlük de balık avımız bu kadar. Balık avımızın sonuna geldik. Herkese rastgele.